Kıymetli hocamız dün adak etinin sarf edileceği, harcanacağı, verileceği yerleri tarif ederken kişinin kendi anne babası, çoluğu, çocuğu, torunu torbasına verilemeyeceğini söylemişti. Bir de zenginlere. Benim kızım bir adak eti dağıtımı yaptı. Yani bir kurban kesti. Etinden de bir pay bana vermişti. Şimdi dün hocamız bu iş uygun değil deyince sorumluluk kimde? Kızım mı bunu geri iade etmeli, yeniden tasadduk etmeli, ben mi tasadduk etmeliyim diye size sormuş.
Tabii yani kız anne arasında olunca durum değişti. Aslında asıl olan nedir? Tasadduk eden kişi kimdir? Adak sahibidir. Adak sahibi sorumluluğunun gereği bu payları efendim fakirlere vermeli. Hatta bu paydan istifade edemeyecek kişilere vermemeli. Verdiği takdirde tasaddukunu, yani o görevini eksik yaptığından dolayı onu ne yapmalı? Telafi etmelidir. Fakat bir de şu var, işin şu tarafına geleceğim. Bu bir anne ya, kızın aslında adak eti olduğunu, dağıttığını biliyor. Eğer yememeli, iade etmeli veya kendisine verilen bir fakire vermeli. Ben bundan yiyemiyorum, yememeliyim demeli. Yediyse, yediyse o zaman bunun bedelini ödeyebilir.
Yemiş. Kim? Ya annesi ödeyebilir.
Anne de ödeyebilir tabii ki.
Peki.